Bir şey yok. Üzülmedim, kendime kızdım ben.
Bravo be Seda.
Bizim her zaman şansımız var.
Hayır, mükemmeldin.
Her zaman seçeneğimiz, her zaman alternatifimiz var.
Mükemmel.
Haydi.
Hayır, düşmedi. Öyle bir şey yok. Onu kabul etmiyorsun. Öyle bir şey yok. Düşmedi.
Alacağız abla bak. İnan alacağız. İnan alacağız.
En iyi atışındı. Mükemmel attın. Onu kabul etmiyorsun. Düşmedi.
Yok. Yok, bir şekilde bu olacak yani, bu olacak.
Evet, olacak bugün.
Olacak bu yani.
Yo, ya 3 sayımız var arkadaşlar, alıp gidiyoruz, bu kadar basit.
Haydi Beko! Haydi sana ihtiyacımız var.
Yaptığını yap yeter.
Güzel ablam benim, kurban olsunlar sana. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Berkan! Aslı aptal Berkan! Müthiş attın ama Sema atıyor. Sen de iyi attın.
Sevgili seyirciler, Sema'nın sayısıyla Ünlüler Takımı en iyilerde skoru 1-0'a getirdi. Sıradaki isimler parkurun başında. Bora, rakibi Berkan. Eşitlik mi gelecek yoksa ünlülerin ikinci sayısı mı gelecek? Hazır. Berkan mı Bora mı? Daha hızlı olmaları lazım. Kendilerini aşmaları lazım. Kısacası en iyilerde ne kadar iyi olduklarını göstermeleri lazım. Bora çıktı, Berkan çıktı. Süratle engele geldi iki isim de. Berkan aldı, Bora da aldı. Nefesler tutuldu. İki isim de sandık engelinde. Denizin üstündeki son engelde. Berkan önce çıktı. Bora da tamamladı. Berkan geldi.
Bora da geldi. Gerçekten burası tam bir hız yarışması olmuş durumda. Süratle sıralamayı yapıyorlar. Berkan ilk sırayı bitirdi. Bora ilk sırada. Berkan ikinci sıralamaya geçti. Kenarda herkes ayakta ve heyecanlı. Herkes bir şey söylüyor. İnanın yarışmak istemezdiniz. Berkan son küpünü koydu. Bora da son küpleri koyuyor. Berkan atışlarda başladı. Berkan düşürüyor. Bora da geldi. Berkan mı Bora mı? Bora kaçırdı. Berkan önde. Berkan'ın son 3. Bora da iyi atıyor. Rakibini yakalayabilecek mi Bora burada? Berkan son 2. Berkan son 1. Eşitlik mi? Eşitlik geliyor. Berkan. Skor 1-1 oldu en ileride.
Bayıldı abi. Doktor gelsin. Doktor gelsin.
Serhat abi.
Tamam.
Ne oldu, ne oldu?
Tamam. Bağırırken bayağı. Hala gülüyor ya.
Su ister misin?
Düşerken de gülüyordu. Evet.
Evet. Açılalım abi.
Sakin ol. Her zaman dedim. Söyleyince bir şey yapıyorlar değil. Hep sevdiğim için. Bakın burada.
Uzanır mısın?
Tamam ben iyiyim. Bir anlık tamam sen olabilirsen.
Açlıktan
Nisa.
İyiyim aferin Beko. Biraz çok sevindim de gitti. Birden ayağa kalktı. Kafa üstü girdi aklıma giriyordu.
Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi Bir tane Elif, bir tane Adem var.
Aynen. İyice yükselelim arkadaşlar, bastıralım lütfen.
Aynen hadi.
Haydi, teşekkür ederim. Haydi.
Haydi Elif, sendeyiz.
Sorun yok ya. 2-1 öne geçeceğiz hatta yani. Yine avantaj bizde.
Yağmur.
Hangi kader?
Ah be kader.
Kader. Ah be kader.
Kader Kader atışları
Seda abla önceki çıktıklarından çok daha iyiydi. Gönlüm o kadar rahat ki sen de kesin %300 daha iyi geleceksin.
Sakın panik yapma. Olmasa da biz bunu bayrağa getirip gene alacağız.
Bir şey yok.
Tamam.
Kaybedecek bir şey yok. Hadi.
Haydi
Hadi. Haydi Yağmur.
Haydi Yağmur.
Hadi. Haydi.
Haydi. Haydi.
Dokunulmazlık oyununda en ileride bir birlik eşitlik var. Üçüncü sayıda dokunulmazlığın sahibini öğreneceğiz ama işte ikinci sayı o kapıyı aralamak demektir. Elif Yağmur'a karşı.
Haydi.
Hazır. İkinci sayı kimin olacak? Dokunulmazlığın kapısını kim aralayacak? İki isim de çok iyi başladı. Elif çok başarılı atladı engelden. Önde gidiyor, Yağmur arkasında. Elif önde. Parkurda önemli bir mesafeyi avantaj olarak kullanıyor şu anda Elif. Yağmur rakibin arkasından çekmeceye geldi. Ve Elif şu anda suyu doldurmaya başladı sevgili seyirciler. Yağmur da geldi. Elif önde. Elif topları aldı. Süratle atış noktasına gidiyor. Yağmur da aldı. Önemli bir fark var iki isim arasında.
Hadi aç.
Elif sıralamaya geçti. Yağmur da geldi. Süratle kutuları sıralıyor. Elif ilk sırayı bitirdi. Yağmur da başladı şimdi.
Elif atamayacak kızlar. Evet.
Elif yerde tamamlayıp koymaya başladı artık. Yağmur da öyle yapıyor. Elif şimdi bitirdi. Ve atışlara başlıyor Yağmur. Bir kutusu uzaktaydı. Elif ilk atışını kaçırdı. Vurdu ama düşüremedi. Elif şimdi düşürmeye başladı ama yere düşen henüz yok. Şimdi düştü. Yağmur da atıyor, Elif de atıyor. İnanılmaz atışlar. Elif mi Yağmur mu? Yağmur son iki. Yağmur son bir. Yağmur bir anda öne geçti ve sayıyı alıyor. Yağmur resmen atışlarda nefes aldırmadı rakibine. Gönüllüler 2-1 öne geçti.
Mavi! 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 Mavi!
Hiçbir su oyunu.
Ben anlamadım neden öyle dedim.
Bak hiçbir su oyununda bu kadar net atlamadım. Bu %300.
O çok mu yaptı peki?
Evet. İyi yaptı.
Kaçırdı aslında bir iki tane ama.
Evet ama sert attığı için onun öne düşmedi, hep geriye düştü.
Seninkiler olmayacak bir şekilde iç içe girdi, ağırlaştı.
Evet.
İstesen yapamazsın.
Evet.
O saatten sonra onu o kadar sert atman gerekiyor ki.
Ona çok sert atman lazım ki attığın zaten.
Çok ağır oldu.
Ama evet.
Biraz içimdeki o sinir geçti.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Hadi abi geliyor abi.
Bravo takım, bravo! Ne yaptığının farkında mısın?
Ablam sensin, sensin ya. Gel bak. Sensin ya. Sensin, sensin de.
Daha bitmedi.
Haydi.
Bitmedi daha, bitmedi, bitmedi.